Evrim adam linçleniyor. Oh shit. Abi ya of. Yatmış mı paralar? Biliyorsunuz CS de bu yola girdi. Şimdi olumluyor düzenlemeyi. Biliyorsunuz değil mi? Kralımdır ya. Ne demiş Evrim amca?
Oynadığınız bilgisayar oyunlarının son 8-10 senedeki değişimini düşünün. Artık oyunların birçoğu yeteneğe
Bunlar bilgisayar oyunu değil.
dayalı değil. Öyle değil mi? Daha fazla para verenin daha kolay kazanabildiği pay to win modeli oyunları hızla ele geçiriyor. Hadi oyundaki başarınızı
Bu gösterdiğin oyundaki pay to win mekaniği.
değiştirmeyen havalı bir kostüm veya bir silah skin'i almak için para ödemeyi bir dereceye kadar anlarım. Ama son yıllarda bu oyunlara bir de şans faktörüne dayalı öne geçme dinamiği eklendi. Bunlar önce Call of Duty, FIFA ve Counter Strike gibi oyunlarda bildiğiniz sürpriz kutular, rastgele açılan
Counter Strike'da nasıl öne geçiyoruz abi?
kartlar ve içinden ne çıkacağı belli olmayan lootlar şeklindeydi.
Abi sikim vurduruyor ya.
Overwatch'ta nasıl öne geçiyoruz abi?
Aslında bunlar oyunlara bir miktar rastgelelik katmaları bakımından ilgi çekici şeyler sayılabilirler. Ama işte bunların üzerine bir de bu kutulardan istediğiniz bir
Ya chat şunu savunmayın ya. Allah Allah. Yani bizim bu kadar hakim olduğumuz bir konuda birisi saçmalıyor. Bunun nesini savunuyorsunuz? Öne geçiyorsun diyor onlarla. Context önemli. Ne kadar salaksınız ya. Nasıl öyle demiyor? Orospu çocuğu ne diyor burada bak.
Ama son yıllarda bu oyunlara bir de şans faktörüne dayalı öne geçme dinamiği
Şans faktörüne dayalı öne geçme dinamiği. Kes lan o çocuğu. Dur seni bütün kickten bir banlayayım kanka ya. Bir saniye. Ne diyormuş arkadaşlar? Evet. Geçmiş olsun kardeşim. Evet, bir daha dinleyelim.
veya bir silah skin'i almak için para ödemeyi bir dereceye kadar anlarım. Ama son yıllarda bu oyunlara bir de şans faktörüne dayalı öne geçme dinamiği eklendi. Bunlar önce Call of Duty, FIFA ve Counter Strike gibi oyunlarda
Call of Duty'de çıkan şeyler şans faktörüyle oyunu etkiliyor mu? Hiç bilmediğim için soruyorum. Bakın uzmanlık alanım gaming. Ben bu kadar emin konuşmuyorum kendimden. Call of Duty'de çıkan şeyler gameplay'de sizi öne geçiriyor mu?
Hayır. FIFA geçerli burada sadece. Devam edelim.
Bildiğiniz sürpriz kutular, rastgele açılan kartlar ve içinden ne çıkacağı belli olmayan lootlar şeklindeydi. Aslında bunlar oyunlara bir miktar rastgelelik katmaları bakımından ilgi çekici
Şimdi bir yerlerden duymuş, onları sıçıyor. Bir yerlerden duymuş, ağzından sıçıyor. Rastgelelik katma açısından dediği şey RNG. Oyunlarda RNG faktör vardır ama burada RNG faktör için yok bunlar. Tamamıyla başka bir şey. Yani RNG faktör nedir derseniz mesela oyunlarda TFT oynarken level 6'da roll attığın zaman random olarak önüne gelen karakterler. Bu mesela bir RNG faktördür. Ya da Hearthstone'da kart çektiğiniz zaman Mulligan'dan gelenler ya da o sırada çektiğin kart. Bunlar RNG faktördür. Bunu duymuş, bunu anlatıyor da bunun bununla hiç alakası yok. Sıfır alaka, devam.
şeyler sayılabilirler. Ama işte bunların üzerine bir de bu kutulardan istediğiniz bir şeyin çıkmaması halinde ekstradan para ödeyip şansınızı tekrar tekrar deneme imkanı eklendi. İşte bu düpedüz kumar. Peki neden engellenmiyor? Çünkü bu oyunlar kumar olmadıklarını ispatlamak için size çoğu durumda direkt olarak para harcatmıyorlar. Oyun içi para veya jeton gibi paranın yerini tutan bir alternatif kullandırıyorlar ve o yolla da kumar olmadıklarını iddia ediyorlar. Peki bu jetonları nasıl alıyorsunuz? Tabii ki parayla. İşin ironik tarafı kumarhaneler de gerçek para harcadığınızı hissettirmemek, güvenlik ve para akışının kameralardan daha kolay takip edilebilmesi için çip denen sahte paralar kullanıyorlar. Mantık birebir aynı yani.
Ya bu doğru ama şimdi bu söylediği doğru ama bunu indirgediğimiz zaman şuraya kadar geliyor mesele. Kinder sürpriz yumurta da kumar. Bu labubular da kumar. Yani bunların hepsi kumar. Yani buradan yola çıkarak Çarkıfelek de kumar. Yani <sighs> Pokemon kartları da kumar. Magic the Gathering kartları da kumar.
Tinder'dan kaydırıp buluştuğun insanın gerçek çıkması. <laughs> İstediğin kişi gelene kadar kaydırıyorsun, buluşuyorsun. Abi oraya gelirsek yani neyse. Söylenecek çok şey var. McDonald's oyuncağı da kumar. Çocuk çok ağladı. Ya şefim. Türkiye'de yok öyle oyuncak ya. Var mı? Türkiye'de veriyorlar mı McDonald's'ta oyuncak? Lan eskiden ne kaliteliydi oyuncaklar amına koyayım ya. Lan ne iyiydi lan oyuncaklar be. Kral. İyi olmuş ama bu video ya. Adam nedense yani hep böyle konularda bir yardım eli atıyor ya. İyi bir su atıyor yani.